Şek gel lan Doruk. Eşek Doruk. Herkes onu alıyor. Señorita, señorita, Doruk gelme la. Doruk'la git. Doruk git la. Ah be. Fena değil. Doruk'la git. Yok öyle bir dünya Doruk. Öyle bir dünyada, öyle bir dünyada yok. Doruk'la git la. Evet. Oğlum yanlış yerde. Yanlış yere gitti değil mi bu? Ha, onu kırmaya gitti. Tamam, easy, easy. Fena gitmiyoruz. Doruk'la git. <laughs> Eşek Doruk. Özellik kullanmak yasak. Yok öyle bir dünya Doruk. Ama Enduring'in varsa ve cidden respect atıyorsan yani. Doruk'la git la. Wow, güzel mind game. Ama çok kötü de arttı. Parmağım kaydı. Ah be, parmağım kaydı var ya. Neyse çık. At başlayalım.
Ha, güzel bekledi orada. Tabii benim amacım zaten doğru yerden lootlamak. Şeyde girsem çok tatlı olacak. Vururum ben oradan. Medium volt atarsan oradan vururum ben.
Var orada ya.
Na. Dedarını at. Aferin. Şekte çok fazla oyaladım, risk attım. Devirip kaçman lazımdı. Güzel. Doğru yerden kovalayalım da. GG.